Kedi balığı su. Oha. Kedi balığı su. Oha. Evet, bıçak balığını satıyoruz. Şimdi paketleyeceğiz. Kovayı hazırladık. Bıçak balığı ve astronot. Bunlar gidiyor. Yeter bu kadar misafirlikleri. Bu da elimizde büyüyen bıçak balığı. Nereden baksanız 40 santim falan var. 35-40 santim var. Evet, şimdi bunu paketleyeceğiz. Tabii gönderim yok. Elden arkadaşa vereceğiz. Kendisi besleyecek. Astronotlarla beraber. Evet. Elimizde büyüdü biliyorsunuz. Evet. Şimdi balıkları çıkartalım. Tabii bunda bir hatıra, bir kayıt olsun. Kepçemiz neredeydi? Şimdi bu değil de bunları çıkarmak.
Biraz ıslanacağım abi.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Ne çıkarıyorum buradan? Öbür kepçe nerede? Bıçak balığını. Erhan, sen çıkarabilecek misin? Var mı cesareti?
Çıkartırım abi.
Ben çıkartamam onu.
Çıkartayım mı? Niye?
O birden fırlar.
Ver abi ben çıkartayım.
Dur bakalım, deneyebileceğim mi? Evet, bıçak balığımız. Oscar'ları çıkardık. Arkaya markaya düşerse kötü.
Abi bunlar üstten destekle yoksa zor olacak.
Abi bilmiyorum, sokar mokar mı? Şimdi ben bir ara kedi balığı su. Oha! Kedi balığı su. Oha!
Ver yapayım.
<laughs> Gel abi. Erhan gel dene. Oscar'lar da böyle yaptı. Bir yerler battı. Çok güzel. Kapak kapak. Kapak nerede lan?
Arkanda abi.
Çıkarttım ha. Oo, bıçak balığımız yan yattı ama su koyalım biraz. Buralar battı. Sığmıyor kovaya. Şöyle bir yakın göster.
Kovaya sığmıyor şu an. Evet. Elimizde büyüdü be. Elimizde büyüdü maşallah. Eren ha.
Sen buna
Evet, akvaryum boş kaldı. Bıçak balığımızın küçüğü kaldı. Oscar'lar gitti. Hayalet balığı. İşte konuşan vatoz, papağan. Bir de jumbo cikletimiz kaldı. Evet, birazdan bu akvaryumu kurulum yapacağız. Evet canlar. Böyle hobici arkadaşlara da veriyoruz. Bunların da en kısa zamanda yavrulamasını, yumurta bırakmasını bekliyorum. Tabağı boşaltıyorlar ama yumurta dökmüyorlar. Evet, bıçak balığı ve astronotlarımızı sattık. İnşallah yeni türler gelmeye devam edecek. Kısa bir video paylaştım. Canlar, görüşmek üzere.